Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bizim burada hava yağışlı. Türkiye'nin birçok yerinde kar var. Fakat bizim burası da soğuk. Buna göre sukulentlerimi ne yapıyorum? Ben arkadaşlar balkonda tutmaya devam ediyorum. Don olayı olursa o zaman, yani kar yağdığı için değil, don olayı olursa o zaman bitkilerimi bir tedbir alırım, üstünü örterim. Üstünü örtebilirim, bilmiyorum. Balkon içine de aldığım oluyor. Balkon içine alırım. Şuna ben bir bakacağım. Bunun bir tanesini göndermiştim. Bunun bir tanesini İzmir'de Aysun Hanım'a göndermiştim. O kargo kayboldu arkadaşlar. Ona yeniden kargo hazırlayacağım. Fakat şimdi mesaj atacağım. Bitkilerim biraz büyüsün. Çünkü diğer balkonumdaki özel türlerden böyle tam büyüklükte yok. Soracağım yani, gönder derse göndereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar, şurada bir suyu büyümüş. Büyüyünce ne yapıyoruz? Alıp köklenmesi için şuraya koyuyoruz ki bunu yani böyle şey diye düşünmeyin. Niye hemen büyüyeni kopartıyorsunuz Fatma Hanım diye düşünmeyin. Çünkü arkadaşlar büyüyeni alıyorum ki şunlar büyüsünler diye. Burada sıkıştı kaldılar. Benim de yerim yok. Alayım. Onları büyüteyim. Büyüdüğü zaman ne boyutta büyüdüğünü biliyorsunuz. Saksıları tamamen dolduracak kadar kocaman bir kafa olabiliyorlar. Şimdi yağmur suyu olduğu için arkadaşlar sulamayacağım. Ama şu kısımdakiler bakın. Şu kısımdakiler biraz böyle susuz mu kalıyor diyorum ama oradaki nemi çekiyor yine demek ki. Şu an hiçbir sıkıntı gözükmüyor. Bakın şunun tepesine de Aysun Hanım'a göndermiştim. Şu anda artık yok. Biraz bilmiyorum büyüsün o zaman mı gönderirim, şimdi mi göndereyim, bakacağız yani. Bakın şu yağmurunu almış, ne kadar güzel olmuş. Şunlar ne kadar güzel olmuş arkadaşlar. Şu bende rengini kaybetmişti geldiği zaman, sonra büyüdü. Çok ilginç bir köklenmesi var bunun, biliyor musunuz? Çok ilginç.
Ve Aeoniumların çeşitleri. Bunlar henüz maalesef bir taneler. O yüzden bunlardan şu anlık gönderemiyorum. Çoğalacaklar öyle. Şunlar çoğalmaya başladılar arkadaşlar. Güzel oldular. Yağmur da yağınca üstüne, yağmur suyu biliyorsunuz birçok vitamini barındırıyor. O yüzden çok fark ediyor yani. Şöyle bakın. Bu da ne biliyor musunuz? Bu da şunun kenarında vardı. Onu koparttım. Oraya ekmiştim. Şöyle oldular iki. Şöyle. Bir de şu. Şunu öylesine koymuştum. Şunu herhalde köklenmiş. Hiç kaldırıp da sonra pişman olmak istemiyorum. Şuna da çay dökmüşüm. Üstünde kalmış. Niye çay döküyorsunuz diye sakın böyle şey düşünce aklınıza gelmesin arkadaşlar. Yeni izleyenler için söylüyorum. Çayın gerçekten çok böyle besleyici özelliği var çiçekler üzerinde. Çok iyi geliyor. Bir de şu arkadaşlar. Bunu kuşlar söktü, kayboldu, buldum. Yani kaybolduğunun farkında bile değilim. Böyle bir bitkiyi unutuyorum. Bir yerde buluyorum, yere atıyorlar işte falan. Sonunda bunu ben bardakta köklendirdim. Hatta bunun için video var. Birkaç video önceden bakabilirsiniz. Onu buraya ektim. Bakın yağmur da yağınca güzelleşmiş gibi gözüküyor. Şöyle gayet de güzelleşmiş arkadaşlar. Şu örtücüyü istemiyorum arkadaşlar. Bunu. Yani ben de sukulentler çok büyüdüğü gibi ben de örtücü türler de çok büyüyor ve böyle bir şey, bu asalak otlar gibi arkadaşlar bütün saksıyı sarıyor. Farkındaysanız artık sadece şu örtücüm var. Örtücüleri hemen hemen bitirdim yani. Bu da tuttu. Şunun aynısıydı. Bunların kellesini almıştım. Kargoda göndermiştim. Fakat şöyle kargo yaptırmak, sen bilirsin, kargosu yaptırmak isteyen arkadaşlar şunlar var. Aeonium almak isteyen arkadaşlara duyurulur arkadaşlar. Şunlar var. Renkli aeoniumları satmıyorum fakat şu türden olanları satıyorum. Satıştalar. Şunlar satıştalar. Ben de çok yağmur yağdığı için rengi değişti. Ama Siz de yani belki bir çok su olan yerde olmaz. Şu yine bakın baldim yoktu. Baldim nerede diye arayıp duruyordum saksılarda. İnanın baldileri bitirmiştim yani. Bir de şöyle baldileri arkadaşlar. Bundan bir buçuk yıl önce falandı. Biliyorsunuz Almanya'dan bir Meryem Hanım vardı. Benim takipçilerim bilirler. Ben onu çok anıyordum. Buradan kendisine selam olsun. Şimdi Meryem Hanım demişti ki Fatma Hanım dedi, senin balkonunda ve camlarında çok güzel balde olur. Baldilerini çoğalt demişti. Ben böyle çok yani bu konularda söz tutan bir insanım. Baldilerimi ben çoğalttım. Ondan sonra gerçekten çok güzel oldular. Kocaman oldular. Renklendiler. Renklenir demişti. Çok güzel renk alır demişti bana. Ondan sonra bakın geldiğimiz günde ve noktada, bakın geldiğimiz günde ve noktada baldiler o kadar çoğalmış ki arkadaşlar. O kadar satılmış ki şurada da bir baldi var. Ve ben baldi bulup gönderemedim. Rabbime şükürler olsun. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar ben onun parasını almışım, kullanmışım, çoluk çocuğuma kullanmışım. Bu benim için gerçekten çoluk çocuğuma harcadığım para benim için bir onur. Gerçekten onur. Bu arada arkadaşlar isteyen olursa şu arkadaşın kellesini, bakın alt kısmını değil kellesini alacağım, gönderebilirim. Bunu isteyen arkadaşlar da yazabilirler. Aeniyumlardan isteyenler. Aeniyumları sen bilirsin kargosunu da ekleyeceğim. Sen bilirsin kargosunu da gönderebilirim. Ondan sonra bakın arkadaşlar şurada çok güzel bir tür çoğalsın diye kellesini alıp göndermiştim ve 1, 2, 3, 4, 5, şurada da var 6, 6 tane, 6, 7, 8 tane olarak bana geri döndü. Şu ne olmuş? İyi arkadaşlar, şurası kararmış gibi de iyi. Şunu Medibağı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bundan ben de alıyordum. Ve bu sökülmüş yerinden. Allah Allah. Arkadaşlar bazen böyle şeyler de oluyor ya. Hayret bir şey. Ve ben neyden şüpheleniyorum bu sefer? Bunların köklerini tırtıl gibi bir şey mi yiyor diye şüpheleniyorum açıkçası.
Kökü var. Kökü var arkadaşlar. Şöyle yaprağı da koptu tekrar. Hatta ben bu büyür de bunun işte kökünü gönderirim diye böyle beklediğim türlerimden bir tanesiydi bu. Bari şöyle yapraklarını alayım sizinle. Küçülsün. Çünkü büyük yerine sığmayacak. Büyük bir şekilde olmayacak bu. Şöyle arkadaşlar. Şöyle köklenmişlerim de var. Bakın bunlar için de size ayrı bir video çekeyim ben. Şuraya koyayım. Şunları alayım arkadaşlar. Bence çok yağmur altına koymamak lazım. Bakın bir dahaki videoda buna yer bulacağım. Ve bunun ekimini yapacağız. Kökünü kontrol edeyim ben. Videoyu kapatayım iki elimle. Şimdi hoşçakalın diyeyim. Bunun ekiminde ve yaprakların bakımında görüşelim. Hoşçakalın.